Benim adım Kuzgun. Ölümüm üç gün, yeniden doğmam yirmi yıl sürecek.
Abi.
Şşş, uyu hadi uyu.
Nereye?
Babamı korumaya.
Operasyona mı?
Hayır ya. Hadi uyu Kartal. Annemi hiç bekleme sakın.
Her şeyi aldın mı?
Aldım Dila.
Yerimde kim olsa geçmişi unutmayı seçerdi. Ben vücuduma kazıdım. Asla unutmamak için.
Bir gün yangın çıkaracağız diye korkuyorum.
Korkarsan çıkar.
Sen korkmuyor musun?
Babamları koruyoruz. Korkarsak babamları koruyamayız. Red Kit?
Hı.
Yine uykun mu geldi?
Yo.
Yalancı.
Bugüne kadar hiç uyudun mu?
Hep.
Atmasana maymun.
Atmıyorum bir kere.
Var mısın? Güneş doğana kadar gözümüzü bile kırpmayalım. Korktun mu?
Korkmadım bir kere.
Korktun, korktun, korktun.
Tamam, varım. Uyan babası ölsün. Kabul mü?
Kabul.
Red Kit, uyudun Red Kit.
Babam ölecek.
Hayır, hayır. Uyumadın sen. Şaka yaptım.
Uyumadın mı?
Uyumadım.
Var mısın? Yemeğini son bitiren diğerinin ödevini yapar. Varım. Hadi baba.
Hadi.
Yemedim ama soracağım sonra. Uzatın bakalım tabakları.
Önce bana. Hayır bana. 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 Bana da.
Yesene.
Dün dolma yapmıştım ben.
Yetti bana. Sağ ol.
Ne yedin ki anne?
İçim almıyor kuzum.
Hmm.
Az daha sık dişini. İlaçları yurt dışından getirtiyorum. Tamam mı?
Bana bakın. Herkes tabağındakileri bitirecek. Hem
Ne oldu sizin yarışa canavarlar?
yoksa pes mi ettiniz?
Hayır.
Ne oluyor ya?
Hayır olsun inşallah.
Başkomiserim. Hayırdır?
Yusuf Cebeci, seni meslektaşın Halil Saygıner'i taammüden öldürmek suçundan gözaltına alıyor.
Ne?
Ne öldürmesi? Ne diyor bunlar Yusuf?
Bilmiyorum.
Başkomiserim şaka mı bu? Halil o gün operasyonda vuruldu. Yaralıydı.
Halil öldü. Balistikten rapor da geldi. Yusuf'un silahından çıkmış kurşun.
Olamaz öyle bir şey.
Komiserim. Olabilir mi böyle bir şey?
Amirim bunu buldum.
Bu bana ait bir şey değil. Bana ait bir şey değil bu.
Bir yanlışlık falan vardır.
Başkomiserim bir dalavere var bu işte. Yusuf'un bu işle ne ilgisi olur Allah aşkınıza?
İftira atıyorlar. Şeref yüzünden. Kabul etmedik ya rüşvetini. Ne yapıyorsun?
Komiserim izin ver.
Ya siz tanımıyor musunuz Yusuf'u? Yapar mı hiç öyle şey?
Tak lan tak tak.
Ya dur bırak yapma.
Kelepçe melepçe başkomiserim ayıp oluyor.
Ne yapıyorsunuz ya?
Sen karışma Rıfat.
Ali dur oğlum.
Rıfat. Var bu işte Rıfat.
Çözeceğiz kardeşim merak etme çözeceğiz.
Üç tane çocuğu var onun, bırak.
Meryem!
Baba!
Meryem! Ne yapıyorsun lan, bırak!
Götürmeyin babamı.
Oğlum tamam. Buradayım ben, tamam mı? Bir şey olmayacak. Korkma aslanım.
Ya bırakın ne olur, bırakın.
Baba gitme.
Yusuf!
Bak annen düştü. Hadi git annenle ilgilen, tamam mı? Ben geleceğim. Hadi.
Kardeşim merak etme. Her şey yoluna girecek.
Baba! Baba! Baba!
Ben bir şey yapmadım ama. Ben bir şey yapmadım.
Baba!
Baba.
Ağır değil, hallediyorum. Arkaya oturmayı sevmem. Hadi gidelim. Baba?
Hanım elim. Haber vermeyince merak ettim. Gittin mi?
Dakika başı konum atmamı da ister misin?
Tamam tamam bir şey demedim. Ali'nin ayarlattığı adam yanında mı? Sakın onsuz dışarı çıkma, tamam mı?
Tamam, merak etme. Bir saate çıkarım. Direkt okula gideriz.
Odanıza kadar eşlik edeyim ben.
Gerek yok.
Talimat böyle. Buyurun.
Bak sen. İyi.
Bu taraftan.
Teşekkürler.
Müsaadenizle.
Hadi tamam. Gerdin beni.
Dışarıda bekliyorum.
Ayrıca okulunuzun yenilenmesinde bir katkım olduğu için gerçekten çok mutluyum. Öğretmeniniz bana ulaştığında ve okulunuzun eksiklerini söylediğinde hemen elimden ne geliyorsa yapmak istedim. Hemen hemen sizin yaşlarınızdayken buradan çok uzaklara gitmeyi seçtim. Beş ay önce kesin dönüş yapana kadar da o uzaklarda kaldım. Kim bilir, belki sizin de kaçıp gitmek isteyeceğiniz başka yerler, okumak isteyeceğiniz başka okullar vardır. Gitmeyi de seçseniz, kalmayı da seçseniz, istediklerinize varabilmeniz için yepyeni bir çatınız olsun istedim. Yeni yarı yılda hepinize eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Umarım bir yerlerde tekrar karşılaşırız. Teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Alayım ben.
Yakınlarda bir fidanlık var mı?
Var.
İyi. Beni götürür müsün?
Tabii.
Bunları hemen arkamızdan gönderebilecek misiniz?
Vallahi hanımefendi eleman yok.
Mehmet abi hiç ağız yapma. Ver Mehmet'e kamyoneti, takılsın peşimize.
Ne dersin, getirecek mi?
Getirir getirir de. Asıl siz bu kadar fidanı neremize... Yani nereye dikeceğimizi düşündünüz mü?
Düşündüm. Okulun bahçesine.
Hmm, çok güzel oldu. Üşüdünüz mü?
Tosunum şu suyu getir bakayım. Şşt, maymunlar. Az laf çok iş. Öyle yok öyle.
Maymunluk yapmasana ya.
Sen anlamazsın.
Onunla ne yapacaksın?
Okula götüreceğim.
Annen öğretmene mi dedi? Niye götürüyorsun o zaman?
Evde canı sıkılmasın diye.
Çiçek.
Sen anlamazsın.
Maymunluk yapmasana ya. Anlat işte.
Annem babama bu çiçekten daha uzun yaşamayacağım dedi. Bu çiçeği yaşatırsak annem de yaşayabilir. Annemle evde canı sıkılıyordu. Biz dersteyken bahçede durur, teneffüsteyken yanımızda olur. Olmaz mı?
İnanırsak olur.
Koy bakayım şunu.
Dök bakalım. <laughs> Dök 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 dök. Dök. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederim. Tamam, çok sağ ol. Teşekkürler tatlım. Müdür bey, beni kırmadığınız için gerçekten teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aman efendim biz teşekkür ederiz. Sayenizde çok güzel oldu.
Ee, o zaman görüşmek üzere gençler. İyi bakın kendinize. Bay bay. <laughs>
Hadi çocuklar içeri.
Ha gayret. Bir yerden çıkaracaksın beni.
Sizi değil de bu şovun nedenini çıkaramadım. Ondan.
Şov. Annemin anısına. Ölüm yıl dönümü de bugün.
Bir şey
Olmadı Dila, üzülme.
Canın acıyor mu? Çok güzel dayak yedik.
Annemi yaşattık. Var mısın? Kalbimize birbirimiz için atsın.
Varım.
Ee, restoran bu tarafta. Bakmak ister misiniz?
Ne enteresan bir yer. Nasıl başlamış peki burası?
Şimdi zamanında Fransız bir turistle bizim Galip Usta arasında bir takım duygusal mevzular olmuş. E sonra klasik final evli evine köylü köyüne durumu tabii.
Yalnız daha ruhsuz <laughs> anlatabilirsin bence.
Yani ne diyeyim, saçını kesmiş vermiş hediye olsun diye. Da hikayesi yayılıyor tabii. Şimdi mekanın reytingleri de zıplıyor. E mevzu aşk. Öyle gelen bir tutam giden bir tutam derken kıl tüy burayı müzeye çeviriyorlar. Siz bana bakmayın, burası aslında mühim mekan yani bu, bu rekorlar kitabına falan girmişliği de var.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Dilek mi peki bunlar?
Ya onlar dilek değil işte, bu saçını kesenler ne bileyim adını yazıyor, fotoğraf iliştiriyor. Numarasını yazan bile var. Siz de mi ya?
Ya al. Dur. Altlardan kes ki belli olmasın.
Kesiyorum.
Kes.
Ben bölmeyeyim de dilek dilenmiyor yalnız.
Dilek benim dileğim. Kime ne?
Peki.
Kuzgun geri dönsün. Gelmiyor musun?
Geldim geldim.